Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir orman içerisindeyiz ve bu günkü ormanda yaşayacağım ya da göreceğim anlara benimle beraber tanıklık edeceksiniz. Bence çok şanslısınız ve bugün çok güzel bir yeri keşfetmeye gidiyoruz. Ben de çok heyecanlıyım. Çünkü gerçekten cennet gibi bir yerde yaşıyoruz ve o cennet gibi yaşadığımız yer içerisinde bizden önce yaşamış olan insanlar bize çok güzel şeyler bırakmış. Bugün başka bir şanslı olduğumuz konu var. O da ilk defa YouTube kanalıma uzun video çekip atacağım. Bu konuda da çok heyecanlıyım. O yüzden böyle gezerken beraber göreceğiz. Ve göreceğiz derken de şu rezalete de beraber tanıklık edeceğiz. Ve bakın şimdi bu kadar güzel Allah'ın bize verdiği şu nimetler, şu ağaçların güzelliğine bakın. Ama bir de şöyle dönelim. Bir insanlıktan nasibini almamış insanın, bir varlığın, bir maddenin şu yaptığı pisliğe bakın. Bu uzun zamandır ben böyle dağlara çıkarım. Dağlarda gezerim. Doğayla alakalı ne varsa hepsini çok severim. Ama bunlarla karşılaşmaktan hiçbir zaman kurtulamadım. Şu ana siz kendiniz tanık olun. İşte diyorsun ki tam 10 numara yerden geziyorum. Uf, çok güzel bir yer burası. Ve şu ana bak. Bunu yapana Allah sorsun hesabını. Başka ne denir ki? Devam edelim. Evet. Bugün keşfetmeye gideceğimiz yere giderken özellikle böyle araba yolundan değil de daha sık ağaçların olduğu ormanın içerisinden gitmeyi tercih ediyorum. Kolaylaştırmamak lazım. Güzel olan her zaman zor olandır. Bugün mesleğimden ötürü gelmiş olduğum atalarımızın bize bıraktığı en güzel miras bölgelerden bir yerdeyiz. Burası harika. Burası Kütahya'nın Domaniç ilçesi ve yaptığım ufak araştırmalar sonucunda Burada bir Berçin köyümüz var. Ve bu Berçin köyünde yanlış hatırlamıyorsam 2. Mahmut döneminde hem gözetleme hem de yangın olasılıklarına karşı gözetleme ve önlem alabilmek için yapılmış bir gözlem kulesi var. Bugün inşallah sizlerle beraber onu keşfedeceğiz. Onu size tanıtmak istiyorum. İnsan sanki böyle bir tarihi hatırlamak için ya da onu keşfetmek için bir amaç doğrultusunda bir yere giderken sanki o anı yaşıyormuş gibi, sanki o tarihe dönmüş gibi hissediyor. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Atam Osman Gazi'nin, atam Ertuğrul Gazi'nin 6 asır sürecek kocaman bir imparatorluğu başlatıp büyüttüğü topraklardayız. Ve bu güzel orman içerisinde yürüyerek kulemize varmaya çalışacağız. Ne kadar yorgun olursan ol, günün senin için ne kadar zor geçmiş olursa olsun, İnşallah benim duyduğum kuş seslerini siz de duyuyorsunuzdur. Buraya gelip burada birkaç adım yürümek, birkaç güzel kuş sesi duymak insanı inanılmaz dinlendiriyor. Ve yolumuza devam ediyoruz. Aslında yolda giderken ormandayız. Mantar da bakıyorum ama pek karşılaşamadım. Herhalde denk gelirse alırız. Adım adım Berçin Kulemize doğru ilerliyoruz. Kendi aralarında kim bilir ne diyorlar. Gerçekten harika.
Gerçekten harika. Adım adım kulemize ilerliyoruz. Takribi 2 kilometremiz falan kaldı. Tabii bütün yürüdüğüm yol detaylarını çekemiyorum. Gerçekten zamanınızı da çalmadan en güzel anları tanık olmanızı istiyorum. Bu Berçin Kulesi hakkında biraz daha bilgi vermem gerekirse aslında kulenin yanında bazı şeyleri anlatmak istiyorum. Ama yolda hem yürürken hem de doğayı keşfederken kulenin telgraf haberleşmesine geçildikten sonraya kadar işlevine devam ettiğini biliyoruz. Haberleşme, iletişim kurma, yangınlara karşı önlem alabilme amacıyla kesme taş ve ahşap kullanılarak yapılmış ve ülkemizdeki <laughs> her zaman kolay yoldan zengin olmak ve para kazanmak isteyen insanlar tarafından devamlı tahribe uğramış. Kulenin şu anda çok da iyi durumda olmadığını okudum. Ve kuleyle ilgilenen bir amcamız varmış. Eğer kendisi de kabul ederse onunla da konuşacağız. Ve köyümüze geldik. Burası Kütahya'nın Domaniç ilçesinin 33 köyünden olan ve bir tanesi olan Berçin Köyü. Böyle yavaştan yavaştan köyümüze giriş yapıyoruz. İnşallah kim bu deli diye <laughs> taşlamazlar beni. İlerle.
Gerçekten tam bir köy. Ve tahminimce ekonomik sıkıntılardan dolayı başka yerlerde çalışmak için köyden giden gençler, köy bomboş halde. Kimseler yok. O kadar lezzetliydi ki. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Yalnız enteresan bir şekilde bu kayaları bu mimarilerde kullanırken nereden temin ediyorlarsa tam bir yapı malzemesi. Ve çok güzel gözüküyor. Genel olarak buradaki bütün köylerde bu taşlardan kullanıyorlar. Sanki fabrikayla üretilmiş gibi. Ne yaşantılar, ne anılar. Ve gene çok güzel bir çeşmemiz burada var ama akmıyor. Buradan da aşağı inelim. Evet, birkaç insan gördük. Şu yapıların güzelliğine bakar mısınız? Tabii biraz yıkılmış. O inanılmaz taşlar gerçekten çok dikkatimi çekti. Köyün meydanı herhalde.
Ve köyün meydanından kulemiz gözüktü. Aynen tahmin ettiğim gibi. Hemen orada devam edelim. Ve sonunda geldik. Berçin Kulesi. Hemen yanında bir yapı daha var. Ve onun akabinde de hemen arka tarafında başka bir yapı. Yine aynı mimari eserlerine benzer. Ahşap ve taş kesmelerden oluşan. Evet. Anlattığımız Berçin Kulesi. Gördüğüm kadarıyla 3 katlı gibi gözüküyor. Alt katta büyük bir ihtimalle hayvanlar için ufak bir ahır. Orta katta şurada görüldüğü üzere bir balkon ve üst katta tekrardan camlı ve çatıyı görüyoruz. Ve altında kaçış tüneli bulunduğu söyleniyor. Tabii yıkıldığı için kapalı olduğu söyleniyor. Gerçekten muazzam. Biraz öteki tarafından bakalım. Şurada üst kat ahşap kerestelerle desteklenmiş tabandan oluşuyor. Burada bir oda, cam. Muazzam. 2004 yılında koruma altına alınmış ve korunması gereken tarihi eserler statüsü altına girmiş lakin hatta 2011 yılında da restorasyon yapılması başlamına karar verilmiş. Lakin hiçbir değişiklik yok. Zaten genel olarak tarihimizi, değer verdiğimiz şeyleri elimizden gittikten sonra aa burada da bu varmış diyoruz. Şükürler olsun ki gelip canlı gözüm ile gördüm ve sizlere de göstermek nasip oldu. Kulenin gözlem amaçlı yapıldığını söylemiştik zaten. Şöyle gözlem yapabileceği noktalara bakarsak, şöyle şu tuttuğum istikamet Tavşanlı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesi istikametine bakıyor. Yine şöyle çevirdiğimiz zaman tabii evler var ama tabii cam istikametleri gösteriyor. Bozüyük ve şu istikamet İnegöl istikameti. Aslında birçok açıdan tabii eski tarihleri düşünürsek önü açık, her yerden gelebilecek düşman ya da karşı taraftan gelen haberleşmeyi iletebilmek amacıyla çok fonksiyonlu. Tam bir tarih. Yıkılmaya yüz tutmuş. Aslında çoğu ülkede şöyle bir eser olsa cam fanus içerisinde korurlar bunu. Hiçbir zarar gelmesin, hiçbir doğa şartından etkilenmesin diye. Ve biz böyle sadece bakıyoruz ne zaman yıkılır diye. Çok acı. Evet, geri dönüşe geçtik. Tabii köyde kimseyi göremediğim için köyde yaşayıp da kule hakkında bilgisi olan birinin bilgisini alamadım. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok güzel bir yer bulup şöyle güzel bir çay molası vermek istiyorum.
Bir çayı hak ettik. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Anlattıklarımdan tatmin olmuşsunuzdur. Sürçülisan ettiysek affola. Acemiliğime verin. Biraz dinlenip videomu kapatırken lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Burada şu güzel manzarada çayımı yudumlarken sizlere iyi günler diliyorum. Her zaman çok iyi günleriniz olsun.